Zafer'in Zaferi'nin birinci yıl dönümü münasebetiyle hatırlamış olduğumuz programımıza hoş geldiniz. <laughs> Programın başında Türkiye ve Azerbaycan milli maçlarını söylerken duygulandım. Nerelerden geldik? Yaşım 46. Ancak bir tek Azerbaycan bayrağının çok kıymetli olduğu zamanlardan geldik. Azerbaycan'da yaşanan sıkıntıların, dertlerin, burada bu kentin sokaklarında protesto edildiği Günlerden bugünlere geldik. Allah'a çok şükür. Bu yolda emek veren, can veren, kan veren, ter akıtan tüm kahramanlarımızın, tüm şehitlerimizin, gazilerimizin ruhları şahal olsun. Karabağ şehitlerimizin ruhları şahal olsun. Bahtiyar ruhu şahal olsun. Bir ananın iki oğlu Türkiye, Azerbaycan diyoruz. Rahmetlik şehriyarın ruhu şad olsun. İran'da İran şiirinin son yüzündeki en büyük şahit olarak anılıyor. Hala da ona yetişen kimse yok. Türkçeyi, Türk dilini İran'da bir bayrak gibi dalgalandıran şehriyarın ruhu şad olsun. Dilde, fikirde, işte birlik diyen gaz kuralının ruhu şad olsun. İşte Dilde bildik, fikirde bildik olur mu ki derken dilde de, fikirde de, işte de oldu. Türkiye ve Azerbaycan el ele, gönüllerinde otuz tamam. yıllık işgal altında bulunan Karabağ topraklarını özgürlüğüne kavuşturdu. Çok şükür. <laughs> ki bu süreçte Karabağ sürecinde savaş boyunca, 44 gün boyunca tamam. desteğini duasını esirgemeyen milletimizden de Allah razı olsun. Bu hepimizin bayramı. İnşallah beraber daha da güçleneceğiz, büyüyeceğiz. Çocuklarımız daha güzel, daha güçlü bir Türkiye'de, daha güzel, daha güçlü bir Azerbaycan'da yaşayacaklar. Daha güzel, daha güçlü bir Kazakistan'da yaşayacaklar. Çünkü bizim medeniyetimizin en önemli unsuru merhametimizdir, hoşgörümüzdür. Hep böyle oldu bizim milletimiz gittiği yere huzur getirdi, mutluluk getirdi, refah getirdi. Allah'ın izniyle yine öyle olacak. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın Aliyev'i almadan olmaz. Kendileri de şu anda Karabağ Zaferi'nin programda kutluyorlar. Buradan onlara da selam olsun. Ben sözü uzatmadan hepinize tekrar teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı. Cesur Azerbaycan askerleri harekete geçti tarihlerine şanlı bir zafer daha yazmayı nihai bir amaç etmişlerdi. Türkiye, Azerbaycan'a olan desteğini her fırsatta duyuyor. sesler yap. sənayesində texnologiya çox gelişdi. Və nə gözəl ki bu inkişafı tərəf bizis. Və bu uğurla sahədə uyğunluğa gətirə biləcəyik. Türkiyə və Azərbaycan bir ağda 21-ci əsrin yeni sitva texnologiyası ilə bu vətənimiz biz bir daha dostlarımızı və düşmanlarımızı tanıdıq və onu unutmayacağıq. Çox saylı kitabları var. İmzası aranan bir insandır. İmzasına saygı duyulan bir insandır. Bu gün Azərbaycan халqları, Azərbaycan türkələri hayatlarının bəlkə də ən böyük bayramını yaşayırlar. Çünki bizim bəxtimizə, qismətimizə də bir zəfər gətirdi. Biz artıq 30 sənəddir ki məğlubiyyətin pasqısını, stresini yaşayırdı və bütün bunların nəzıldı sonucunu ancağını heç kəs bilmirdi. Və bu qara savaşından sonra biz bu əni vəhşiliyi göstərməklə bu dünyayı və bu məsələnin nə qədər yanlış fəlgətdən bu olduğunu görürük və tərəfdarlarımız daha da artır. Mən deyirəm ki, həm türk insanı, həm Azərbaycan insanı bütün sahelerde ister siyasi sahilde ister ekonomide, diplomatik faaliyette birbirinin yanında olacak ve bu uğuru e, daha da ölçemlendirecek. E böyle bir anlamlı günde e, bizi paneline davet eden e, belediye başkanımıza ve e, genel olarak e, bütün hepinize mutlu iştirak ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Karaban tarihini Azerbaycan'ın dışında zaten düşünmek mümkün değildir. Ermeniler var mı? Var. Ama çok az miktarda bir Ermeni vardı. Yalnız Rusya buraya işgal ettikten sonra bu Müslüman ve Türk kökenli halkla baş edemeyeceğini anlamaktadır. Özellikle de yanı başında Osmanlı İmparatorluğu ya vardır. Veya e, İran var aşağıda yine köken ve e, din olarak aynı olan e, bir Türkler vardır. O yüzden de e, kendine işbirlikçi bir güç aramaktadır. Ve savaş boyunca Azerbaycan e, bu kardeşliğiyle, Türkiye bu kardeşliğiyle e, bütün Türk dünyasına, Turan dünyasına e, bu işbirliğinin ne kadar verimli olduğunu da göstermiş oldu. Dünya var oldukça kardeşlik asla ve asla bitmeyecektir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Azerbaycan Devleti'ni çalarken bir gün bu salonda böyle şeyleri ve Türkiye'nin her tarafında da bugün kutlanan törenlerde olduğu gibi dinleneceğini hayal edemezdim. Ancak şimdi bundan daha fazla büyük şeyleri hayal ediyorum. Başkasının borusunu öttürerek bu coğrafyada varlık bulamayacağını en son harften anlamış olması gerektiğine de inanıyoruz. Biraz önce hocalarım çok derinlikli olarak siyasi politikayı çerçeveye çizdiler. Bir yüzyılda bununla ilgili olarak hayal kurmaktan öte adım atma seçeneğini kendi ruhumuzda barındıracağız. Emekli arkadaşlar. Sayın Başkanım yüksek olduğunları ve iradesiyle ortaya koymuş olduğumuz bu yaklaşımın gelecekte nelere mal olacağını da hep birlikte bir göreceğimiz bir gün olması dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben babam dediğim zaman hala etrafıma bakıyordum. Babasını kaybetmiş birisi olabilir mi etrafımda diye. Savaş böyle bir şeydir. Hiç bombanın atılmadığı, hiç mayının patlamadığı bir şehirde yaşasanız bile savaş sizin çocukluğunuzdan en önemli kelimelerden birisi baba kelimesini çıkarabilir.